Evet arkadaşlar, serinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Serinin üçüncü bölümünde e, ortalama olarak bir otuz kere at denemesi yapacağız. üç tane T sekiz yarış atımız var. Bir tanesi sekiz F S'de. E, yüzde ikilik malzemelerden bin bin yüz adet var. Onun dışında e, yüzde birlik malzemelerden de yüz yüz elli adet elimizde var. E, kronlarımızı, her şeyimizi yanımıza aldık. Hızlıca atlarımızı deneyeceğiz. Önceliğimiz sekiz F S olan arkadaşı geçirebilmek. Sonrasına bakacağız. Bir tane geçerse tatlı olur, hoş olur. Geçmezse de canı sağ olsun. Zaten kutular güldürmedi yüzümüzü.
Sit on my seat.
O zaman hızlıca başlıyoruz.
And when I do,
İlk yarış atı denememiz geliyor. Bakalım kaç F S'de geçecek. İlk atımızı sekiz F S'de geçirmiştik. Tam bu şekildeydi. Çok iyi hatırlıyorum. O zaman patlatalım gelsin abi.
yeah, I am ready to fire. I got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher.
İlk deneme başarısız.
I'm gonna do it till the
İkinci deneme geliyor o zaman. Geçecekmiş gibi hissettim. Neden bilmiyorum ama hazırız. O halde üçüncü deneme geliyor. Müzik eşliğinde patlatıyorum. Geçti gibi hissettim sanki ya. Geçti gibi hissettim ben de. Sanki bir geçti. Geçmemiş. Çok hızlı yandı be. Oy, geçti sandım bir an var ya. Bakmayacağım bu defa. Ah.
Evet. Bu atımızı da bir fail stack yaptık. Sanki bir geçti.
We
Geldi gibi sanki. Bir, bir geldi gibi be.
I have nothing to
Bak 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 şarkı nasıl patlıyor bak.
Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's
Bilmiyorum, çok kararsız kaldım. İzleyip göreceğiz.
hardwired.
Patladık yine.
Entropy. Switch.
on altı fail stack. on altı fail stack. Oy. Bugün bizim R N G var ya, muazzam. Bugün bizim R N G muazzam. dokuz deneme oldu. Bir tane de diğerine denedik. on deneme oldu. Full fail verdik. Artık bir geçmesi var gibi yani. Artık zahmet olmazsa bir geçsin değil mi?
No matter how hard we tried.
Zaten on beş yirmi beş arasında genelde geçiyor. Yani işte on beşte geçirdim, on sekizde geçirdim diyen çok. on beş yirmi beş arası geçiyor genelde. Sıkıntı yok. Geliyor.
Brace yourself.
Bu at için onuncu deneme bugün.
I can see the end inside.
Bu at için onuncu deneme.
Three, two, one. Hardwired.
Bakmayacağım. Oh, ne yandın be. Aynen aynen, benim at seçmen gibi bir uyanmadı gitti. Ah. Bangır bangır patlıyoruz bugün. Bugün ne yapsak patlıyoruz abi. O halde yirmi fail stack atımızı bir kez daha den- deniyoruz. Bir kez daha deniyoruz abi. Evet, geliyor.
Never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to reignite our flame.
İşte bu be! Geçti lan! <laughs> Ateş Dyne oldu abi. Oh be! Aga be! Teşekkürler. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Oh be! Oy hey! Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. yirmi F S'de ikinci rüya atımızı geçirdik. İlki Dine, e, ilki Doom'du, ikincisi Dine oldu. Üçüncüsü bakalım inşallah Pegasus olacak. Geliyor, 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 geliyor. Geçmedi mi bir anda Pegasus? sekizde mi geçti diyorsun? Hadi inşallah. Bu atın üçüncü denemesi geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Aga be. Yine başaramadık.
Provides us with a means of going to the stars.
Ah. Ah be. Oğlum geçti gibi hissettim. Evet, atın yedinci denemesi geliyor. Bakalım bu defa gol mü? Bakalım bu defa gol mü? Yine gol değil. Adı üstünde rüya atı, anca rüyanda mı geçer diyorsun? O halde sekizinci deneme bizimle. Başaramadık abi.
Evet, son bir deneme hakkımız kaldı. Atın onuncu denemesi ve günün son at denemesi. Ortalama yirmi beş kez denedik yanılmıyorsam. Atın onuncu ve günün son denemesi. Müzikte kendimi kaptırmak istiyorum. Hatta gidiyorum arkamı dönüyorum ya. Bakmayacağım. Geçmedi değil mi? Başaramadık abi. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi üç kez arda arda at denedik. yirmi fail stack'te bir tane dying geçirdik. Ee, diğer atımız on fail stack oldu. Ve serinin üçüncü videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.